Merhaba arkadaşlar, gene troll videosu çekeceğiz ve ilk Tuna başlayacak.
Merhaba arkadaşlar.
Biz diğerinde de böyle Tuna'nın ne yapacağını tahmin edebiliyorum az çok.
Aa, merhaba, ben Tuna. <laughs> Ben Tuna.
Diğer videoda bir misafirimiz, konuğumuz falan vardı trollün birinci videosunda ama troll bir diye yazmayın, troll diye yazın, ikilerle çıkar o. Neyse ben gidiyorum şimdi Tuna yapsın.
Tamam. Yapacağız.
Tamam arkadaşlar, yapıyoruz. Arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi arkadaşlar evet. Tamam ben geleyim. Herkese selam olun. Şimdi doldurdum. Bardağımı su doldurdum. Biraz tabi unu koyacağız. Şimdi şöyle koyalım. Tamam. Tamam. Ben kapıyı kapı. Kapı. Abla.
Şakadan önce biraz kahve içer misin?
Kahve sevmiyorum.
Aa, aa, iç, iç. Bunun tadı çok güzel.
Tuz koydun değil mi?
Hayır, koymadım.
O zaman buralar niye tuz?
Ee, deminkinde e, kuzu yapmıştım da.
Tamam. Yani... Şeker mi var içinde?
Hayır. Yok.
O zaman altındakiler tuzdur.
Evet, tuz koydum da. Ama şey tuz yok, tuz yok.
<laughs> Tuz koydum ama tuz yok, tuz yok.
Tuz yok, tuz yok ama gerçekten iç.
Tamam.
İç.
Kaç dakika olmuş? Üç dakika gene. Tuz hani yoktu?
Şaka yaptım. Yağ da var içinde. Kız, kızgın yağ vardı.
Kızgın yağsa sıcak olurdu.
Bu.
A, kızgın yağ değil. Kızgın yağ yok.
Aa, arkadaşlar ben de. Kötü bir şey. Ben de bakacağım.
Hmm, bence sana da bakma. Çünkü sen kendi bu şakayı yaptın. Anne de git kahve diye götürme bence. Ben de dök. Ben dökeyim mi?
Hayır ben.
Dökme işini ben yapacağım ama, tamam mı?
Ablam.
Ona göre. Ya hayır. Hayır değil. Şöyle dibine dökülür. Tamam, şimdi Tuna gidecek. Hadi git. Hadi taş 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 taş. Hadi hadi taş taş.
Martaş.
Şimdi arkadaşlar ben <laughs> ne şakası yapacağım bilmiyorum. Ama evde tatlı kalmışsa onun demişim. Evet. Of neyse. Tamam. Hmm, şimdi çok uzun sürmesini de istemiyorum gerçi ama.
Arkadaşlar troll videosu iki bu.
Tuna gider misin?
Oo, o kadar dik diyorum ya.
Ne yapacağımı buldum sanırım.
Abicim ya.
Tuna sakızı çok seviyor. Sakızla bir şaka yapacağım. Buralarda Big Bubble olması gerek. Tamam. Ben çok Big Bubble yiyoruz da şöyle Big Bubble'ı paketini açıyorum. Sakızını şöyle yine paketine koyuyorum. Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi sakızı koydum. İçine acı koyacağım. Gelme.
Zaman geleyim.
Ben seni çağıracağım. Şimdi arkadaşlar acı sosumuzu alıyoruz.
Acı sos. Şöyle bir saklayayım da. Ha. Şöyle kırmızı biber ama böyle büyüklerden değil. Şunu şöyle koyayım. İçine neyle koyayım? Bulamadım. İçine neyle koysam? Bulamadım. Şöyle çatal yardımıyla ortasını değil de kenarlarına, kenarına bir delik açalım. Tamam, o deliği. Şöyle yanında, diğer tarafına da bir delik açacağım arkadaşlar. Şöyle bir tarafında şöyle delik oldu, diğer tarafında da öyle delik olacak. Şöyle iki tarafında da delik oldu ya. Şırınga var ya. Güzel de şırınga vardı. Onu şırıngayla koyacağım içine. Şimdi üstüne biraz acı sos döktüm arkadaşlar. Onu da deliklere döküyorum şöyle çatal yardımıyla. Diğer deliğe de dökelim. Şaşırı. Hadi hadi hadi. İnşallah hiçbir şeyden şüphelenmez. Çünkü şimdi bunu aldığım gibi kapatıyorum. Tuna'yı çağırıyorum. Ama şu çatalı koymam lazım. Şöyle tutuyorum. Bir yandan biraz falan. Şu acı sosunu da koyuyorum. Aldı. Acı yani acı sosu değil. Şimdi çağırıyorum. Tuna gel. Sana bir şey vereceğim. Gel.
Eşek şakası mı?
Hayır, eşek şakası değil. Sadece arkadaşlarımız önünde sakız çiğnemeni istiyorum.
Ne?
Sakız.
Ver.
Aha.
Ne yaptın?
He, onlar şey, şeker tozu. Ha, şeker tozları mı atıyorsun şimdi yani?
Evet.
Hadi neyse, hadi ye. Arkadaşlar.
Ne?
Acıydı o. <laughs> Acı geldi mi? <laughs> Yerlere tükürdü. Ay çok komik. Çöpe at çöpe.
Lavaboya attım. Neyse videomuzu burada bitirmiyoruz. Tuna video kapanacak. O yüzden şimdi sonraki videoda falan.
Üçüncü videoda görüşürüz diye bir tane iki kere iki kere yapıyorduk.
Evet, üçüncü videoda görüşürüz. Bu biraz bu biraz az oldu ama hayır.
Sıra bende, sıra ablamda bitiyor. Hadi sıra bende, çık.
Hmm.
Çık.
Bu bir saniye. Şimdi ne yapacağız sana biliyor musun?
Ne?
Şimdi yapmayacağız. Onu başka videoda yapacağız. Hadi görüşürüz.
İki kere yap.